Danışanların ruhsal sorunlarla baş edebilmek için sıklıkla kullandığı yöntemlerden biri alkol ve madde alımıdır. Alkol ve diğer uyuşturucu maddelerin ortak özelliği beyin ödül merkezini uyararak haz verici etki göstermeleridir. Alkol ve maddenin pekiştirici rolü işte tam da bu haz verici öforizan etkiden kaynaklanır. Madde etkisi altındayken öforizan etki kişinin olumsuz duygularını bastırır. Üzüntü, korku, kaygı, öfke gibi negatif duyguları hissedemez hale gelirsiniz. Olumsuz duyguların ortadan kalkmasıyla kişi geçici bir kendini bulutların üzerinde uçuyormuş hissiyatına kaptırır. Alkol ve maddenin diğer bir etkisi ise prefrontal korteks olarak adlandırdığımız beynimizin ön bölgesinde bulunan düşüncelerimizin olgunlaştığı bölgeyi bastırmalarıdır. Madde etkisi altındayken insan düşünemez hale gelir. Zihnimizin genellikle olumsuz temalı düşünceler ürettiğine bakacak olursak, olumsuz bu düşüncelerin ortadan kaybolması kişiyi yapay bir mutluluk havuzunda hissettirir. Duygularımızı bastırmak, zihnimizi susturmak için artan bir madde kullanımı ve yoğun madde kullanma ihtiyacı hissediyorsak ve bu durum sosyal, mesleki, aile alanlarında bozulmaya sebep oluyorsa destek almamızda fayda var.